Selam millet, kanalıma hoş geldiniz, ben Mert. Bugün sizlerle çok kötü bir gün geçiren insanlara bakacağız. Videoya geçmeden önce beni Instagram'dan takip etmeyi kesinlikle unutmayın. Yorumlara sabitlediğim linkten hemen Instagram'ıma gidebilirsiniz. Bu videoya da like'ınızı atıp güzel de bir yorum yazdıysanız ve en önemlisi de 0 TL'ye ailemize katıldıysanız seyirci videoya geçiyoruz. Siz izleyip izleyip abone olmayınca işte ben o zaman çok kötü bir gün geçiriyorum. Eğer günümü güzelleştirmek istiyorsan abone olabilirsin. O televizyonu düşüreceğim deme bana ya. Hayır hayır, elleme elleme elleme. Gitti güzelim televizyon. Abi nasıl başardın? Kırıldı mı? Kırılmadı mı? Ya kırılmamış, kırılmamış. Yo, yok kırılmış. Ay, gitti ya, sıfır televizyon gitti. Abi yani ne bileyim, televizyon takmak normal bir insanın işi değil bence. Yani eğer televizyon monte işinden anlamıyorsanız bence hiç uğraşmayın. Ondan sonra güzelim televizyon böyle çöp olur işte. Gerçi bizim evin televizyonunu ben takmıştım. Eve girdiğinizde şöyle bir manzarayla karşılaştığınızı düşünmeyin. Yani gerek yok. Niye <laughs> düşünelim ki? Abi bu ne ya? Aa, her yerdeler. Çekirge mi, sinek mi belli değil. Ne olduğunu ben anlamadım bile yani. Herhalde çekirge abi, camımı açık bıraktınız. Yani çekirge yemi mi koydunuz ortalığa? Bu nedir ya? Her yeri kaplamışlar siyah siyah. Ay, iğrenç. Videoyu çeken kişi diyor ki canım çekti, internetten pasta söyledim, sipariş ettim. Bakın pasta gelmiş, chicken kebap falan yazıyor orada. Abi pasta küf. Yani üstündekini adam önce böyle beyaz şeker falan zannetmiş ama küf. Pasta komple küflenmiş. Şimdi böyle bir durumda ne yapacağınızı söylüyorum. Hemen arıyorsunuz. Ondan sonra eğer güzel bir dönüş alamazsanız hukuki yollara başvuruyorsunuz. Bu adam çok uzun bir süre uğraşmış ve Legolardan kocaman bir motosiklet yapmış ama onu gösterirken adam onu düşürüyor. Abi yani ayların emeği boşa gitti ya. Ya abi niye dikkat etmiyorsun ya? O kadar vakit, emek boşa gitti yani. Ne olacak şimdi? Havuz başı şezlong keyfi mi abla yoksa <laughs> yoksa abla yere mi çakılıyor? Telefon da gitti. Abla telefon. Hayır telefon o taraftaydı ya. Bak gitti, önce saçma sapan bir şeyi kurtardı abla, telefonu kurtarsana önce. Demek ki neymiş? Havuz, deniz yakınlarında telefonunuzla uğraşmıyorsunuz. Yanınızda gezdirmiyorsunuz. Eğer gezdirecekseniz de böyle sakat hareketler yapmayın yani. ID kart. Kimlik değil mi ya bu? Kimlikteki adam nereye gitti? Aa, kimlikteki fotoğrafını kesmişler adamın. Abi ne yaptınız çocuklar? Yani <laughs> bula bula o fotoğrafı mı buldunuz? Düşünsenize TC kimliğinizdeki fotoğrafı kesiyorlar. Ne olacak şimdi? Bir ton uğraşacaksınız. Gidip yeni kimlik çıkarttıracaksın. Onu bilmem ne yani bir ton uğraş. Başka fotoğraf mı yoktu ya? O içecek dökülür. O net dökülür. O çok bile durdu derken dökülmesi çok manidar <laughs> oldu. Abla biraz dikkat etsene ya. Yani şu kadarcık daha havadan götürseydin o tabağı dökülmeyecekti. Bura nere? Aa, sokakta bir restoran gibi bir yere böyle çatı yapmışlar ama su dolmuş. Ay o kimin kafasına akacak acaba? Hep böyle olur.
<laughs> Adamın kafasına aktı. Abi güzel güzel orada oturmuşsun yemeğini yerken. Ya uğraşmayın yani. Ya uğraşıyorlar, ondan sonra sen sırılsıklam oluyorsun. Ne yapacaksın? Böyle bir durum yaşasanız ne yaparsınız? Kafenin ortasında sırılsıklam oldunuz. Yaratıcı yorumları bekliyorum. Hoş geldin. Dondurma, dondurma korkusu mu ne? Öyle bir şey. Anlamadım. Ha, dondurma makinesi mi o? Aa, hep aktı gitti. Hep aktı onlar. Dondurma mıydı ya bu? Bakayım bir. Sonra boru çıkıyor. Evet bu dondurma makinesi ve dondurmalar çöp oldu. Gitti güzelim dondurmalar. Neyse, yere değmeyen yerleri yenir onun. Benzin istasyonunda çok tehlikeli bir şey olabilir. Abi sökmedin abi, pompayı çıkarmadın. Adam onu devirdi ya. Nasıl başarabiliyorsunuz abi o pompayı arabadan çıkarmadan gitmeyi nasıl başarabiliyorsunuz ya? Ben arabaya bindiğim anda etrafıma bir bakarım, aynalara bakarım, sağa sola bakarım, bakarım yani. Bir de bunlar kendi benzinlerini kendileri koyuyorlar yani. Hadi başkası unutsa anlarım da kendin koydun ya. Orada şimdi kim bilir ne masraflar çıktı. Belki de yangın falan bile çıkmış olabilir. Saç boyası nasıl çıkar bilen var mı? Evet, bilenler varsa yazsınlar. Abi yani ne bileyim, evde saç falan boyanırken eldiven falan takılır yani, değil mi? Yoksa insanlar niye eldiven takıyorlar ki? Eldiven takmazsan böyle olur işte. Muhtemelen de kolay kolay çıkmayacak. Böyle ellerin mor mor biraz gezmek zorunda kalacaksın. Bekle ve gör. Kadın nereye park etti? <laughs> Nereye park etti acaba? Hayallerimin araçlarından bir tanesi olan Porsche Taycan'ı nereye park ettin abla? Tamam, şu ana kadar bir şey yok. Biraz ileri gitseydin keşke abla. Yolun ortasında durmasan daha iyi olur da ne bileyim yani. Olur. Aa, gitti gitti. <laughs> Gitti ya. Abla ne yaptın ya? Allah aşkına ne yaptın? Biz o arabayı hayal ediyoruz. İnsanlar o arabayla kaza yapıyorlar ya. <laughs> İçim acıdı. Gerçekten şu görüntüye baktıkça içim kan ağlıyor ya. Güzelim Porsche Taycan'la abla gittin bir o arabaya çarptın. Gittin diğer garibanın da üzerine düştün. Sormuyorum. Sizin eşiniz böyle bir şey yapsa ne yaparsınız diye sormuyorum. O düğün pastası gitti. Güzelim 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 katlı galiba. Gitti güzelim pastaya. Abi bence bilerek yaptınız bunu. Yani anca bilerek olur. Yoksa düğün günü pasta mı düşürülür ya? Teyze sen ne yaptın? Ay düdüklü tencere falan mı patladı acaba? Sizce nasıl olmuş olabilir bu? Düdüklü tencere ya da böyle fermente edilmiş bir şişe pekmez falan patladı galiba. Geçmiş olsun ya, tavanı nasıl temizleyeceksin ki? Silersin falan da geçmez o tavan artık. Eğer kiracıysanız sizin kapora yandı abla. Makine niye hareket etmiyor? Ağırlığı niye değiştiremiyorum? Düşünüyorum. Aa, telefonu altına mı koydun sen? Abi ne yaptın <laughs> ya? Biraz dikkatli olsanıza. Demek ki o altına koyup üstüne oturmuş. Artık orada o demirlerin arasına mı sıkışmış? Ne olmuş? O hala diyor ki ya bu niye böyle bir zor hareket ediyor? Acaba neden ya? Acaba neden? Gitti telefon. Korkma korkma, ben dikkatliyim, korkma.
Abi ona takla attıramazsın gibi ya. <laughs> Yani nasıl oldu? Yemeği normalde ters çevirmen lazımdı tepsinin üzerine. Sen yemeği yerin üzerine çevirdin. Ayrıca da pilav galiba o ve benim en sevdiğim yemeklerden biri pilavdır. Pilava bayılırım. Abi boşa gitti şimdi pilav. Videoyu izleyenlerin günü kötü geçiyorsa benimki 2x kötü geçiyor. Çünkü en sevdiğim yemeklerden bir tanesi gözümün önünde gitti. Ayrıca da şu an acıktım ve canım pilav çekiyor. 10.000 dolarlık masayı mı kırdınız? Aa, geçmiş olsun. Ha, kimseye çaktırmadan aslında <laughs> gittiler herhalde. Umarım o defterleri, kitapları kimse oradan kaldırmaz. Ya da ne bileyim onu bir döndürmeye falan çalışmaz. Yani abi biraz dikkat edin ya. Ben de kırsaydım muhtemelen onu öyle yapıştırırdım, kaçardım ondan sonra. 2000 dolarlık kargom geldi, hasarlanmış. Ay, 2000 dolarlık ne vardı? Pokemon kart. Çok nadir Pokemon kartları varmış. Abi ben o kadar Pokemon seviyordum. Kartından bende hiç yok. Sizde var mı Pokemon kartı? Aç bakalım. Onlar acaba zarar gördü mü? Bence görmemiştir ya. Buna sardılarsa kesin görmemiştir. Aynen aç. Poke Retro. O iyi. Tamam. Umbreon iyiymiş. Tamam. Bu biraz kırılmış galiba. Ama zaten o kartı bir koruyucu camekan gibi bir şeyin içine koymamışlar mı? O da mı değerli yani? Bence sadece kart değerlidir ya. O koruma kabı niye değerli olsun ki? Çocuğunuzla neden arabanızı yıkamamalısınız? Gördüğünüz gibi arabanız pert olabilir. Çocuk arabayı yıkarken gidiyor o benzin girişine su tutuyor. Bitti o araba. Bitti yani, yakıta su karıştı mı ne olacak? O motor pert olacak. Gitti güzelim araba. Yapılmayacaklar listesine eklendi. Çocukla araba yıkanmaz. Şuna bakın. O ne? Balon, uçan balonda para mı vardı ya? Abi paralar gitti. Galiba uçan balona para bağlamışlar da bu kimin fikri? Aynen, paralar gitti, geçmiş olsun ya. <laughs> Kimin fikriydi bu? Hadi bunu fikir evet güzel olabilir ama bir kutuya ip falan bağlasaydınız keşke, bir taş bağlasaydınız. Evet gençler, bir videomuzun daha sonuna geldik. Çok kötü bir gün geçiren insanlara baktık. Umarım hiçbirimiz böyle günler geçirmeyiz. Eğer videomu izlerken eğlendiyseniz ve her gün böyle eğlenceli videolar gelsin diyorsanız videonun altındaki abone ol tuşundan ücretsiz bir şekilde aramıza katılmayı ve onun yanında bir like tuşu var ya, onu paramparça etmeyi unutmayın. Şuradan diğer kanallarımıza da abone olabilirsiniz. Hepinizi bekliyoruz. Oyun kanalıma gelmediyseniz mutlaka gelin. Şuradan da diğer videolarıma göz atabilirsiniz. Hoşçakalın.